Evet, şimdi Tenpenny'e görev yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar, yine bir GTA San Andreas bölümünden merhaba.
What's up?
The cash is leaving Los Santos again.
Gonna have to let this one slide, man. Got too much shit on my plate.
Ya şu mal götürmesiyle şu uğraşamam ya. Ya uzak yani. Kardeşim uzak yere niye gidiyoruz? Ben anlamıyorum ki. Evet, C görevi şerefsiz Tenpenny geldi kesin. Saniye Trail.
Hey, CJ. What's up? Hey, what's up, Jethro? Some cops are looking for you in the office, man.
İki tane polis var.
Tenpenny. All right, man, I got it.
Bu şerefsizlere görev yapacağız yine. Aynasız köpekler ne olacak? Vakit gelince de GZ'yi de öldüreceğiz. Ryder'ı da öldüreceğiz. Hele bu vakit gelsin de onun o iki tane şerefsiz de T-Bone Man'de de öldüreceğiz. O üç kişi. Bir tek Smoke kalıyor. Smoke'u da öldüreceğiz. Onun da işi bitecek zaten. Evet, kaslı CJ. Yani 3 şehire hakim olacağız yani. San Fierro. Ondan sonra yani 3 şehire hakim olduğumuzda 3 şehir bizim olur zaten. Sonra 3 şehir bizim olacak yani. CJ zengin oluyor artık yani. Los Santos'a sahip. Yani çetesini artık zengin duruma geliyor. Artık çetenin hakim oluyor. Ama GTA 5'te Los Santos bölgesi Ballas'la ele geçirmiş yani. Yani bunun olması çok kötü yani. CJ ölmedi ama hayatta ama. Yani yanlış detay olması yani GTA 5'te ölmüş diye gösteriyor ama o yanlış. O doğru değil yani. Yani CJ yaşıyor hayatta yani. O sadece yani kandırmacadan ibaret yani kandırmacılıktan. CJ yaşasaydı ya da 70-71 yaşlarında olacak yani yaşlı bir halde. Yani yaşlı bir çete üyesi olarak yani karşımızda olacak zaten. Acaba CJ GTA 6'da görür müyüz? Bu benim kafama takıldı. Bak burada, bakın burada benim kafama takılan şey buydu yani. Yani CJ GTA 6'da olsaydı nasıl olurdu yani ben bunu merak ediyorum. Yani TOMMY VERCETTİ, Claude Speed, ondan sonra Trevor, ondan sonra Niko. Bu karakterle yan yana gelse yani. Yani o şehri kurtarırlardı en azından.
Ekip olarak banka soygunu yaparak yani bu görevi tamamlarlar en azından. Yani Jason ve Lucia da iyi karakter ama onlar GTA 6 görünecek ama bakalım yeni karakterler, eski karakterlerimiz görünecek mi? Eski GTA karakteri. CJ burada kaslı olduğuna göre yani GTA 6'da kaslı olacağı belli zaten. Kesin zaten. Benim tahminim GTA 6 CJ olabilir bence. Yani olmazsa da yani diğer karakterlerle de oynarız en azından, sıkıntı değil. Tommy Vercetti yani 72 yaşında ne ya, 72 yaşında mı ne yaşlı bir mafya babası durumuna geliyor yani yaşlı bir mafya babası yani kendini konağa kapatmış, yani konağa kapatınca da artık yani orada duruyor yani. Yani kesin bir tanığı öldüreceğiz. Bu da savcı olacak. Savcıyı öldüreceğiz.
Not my car, you know.
Bizim mahallemizde elden almışlar. Şerefsiz babalar. Onlar da gününü göstereceğiz illa ki.
Shit drives me nuts.
My kids are home alone.
Seni bu şerefsizlerin elinde bırakmayacağız Swift.
You in the way!
Fark edilme. Eğer gazeteciyi çok fazla yaklaşırsan takip edildiğini anlayıp buluşmayı iptal edilecektir. Fazla yaklaşma. Peşine takıl ve buluşmaya yerine kadar takip et. Evet, sniper silahıyla onu öldüreceğiz kesin zaten. Tanığı öldürdükten sonra, savcıyı öldürdükten sonra görev tamam olacak zaten kesin. Zaten bir de Loco Sanders örgütünü çökerteceğiz yani uyuşturucu mal ticareti yapıyorlar.
These shoes are so expensive.
Onların işini bitireceğiz ve fabrikalarını patlatacağız. Mike Toreno'yu öldürürsek yani eğer ölmediyse yani yaşıyordur kesin yani. Yani görevimiz başarılı olacak. Sonra havalimanı satın alacağız. Havalimanı satın aldıktan sonra oranın da sahibi biz olacağız yani. Caligula Kasinosu mesela Woozi'nin kumarhanesinde görev yapacağız.
I need a better analyst.
Sonra da Salvatore Leone'nin kumarhanesinde soygun yapacağız. Orada paraları alıp kaçacağız zaten. Sonra ondan sonra da bizi öldürmek için yani diyor ki tehdit etmeye çalışıyor öldürmek için. Yani seni öldüreceğim, torunlarını da öldüreceğim diyor. Tehdit ediyor. Acaba CJ ölüyor mu hayatta mı bilmiyoruz ama hayattadır kesin. Eğer hayattaysa nasıl olacak biliyorum zaten.
Arkadaşlar kanalıma gelmek isterseniz kanalımda videolarımı izleyip kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Eğer abone olursanız zaten 1000 abone yaklaşmış olacağız en azından, kanalımızın aboneliği artacak. Arkadaşlar zaten ben canlı yayında GTA 6 fragmanına baktım. GTA 6 fragmanına Rockstar Games yayınlamış. Rockstar Games. Ama GTA 6 şu yakınlara doğru 2024'te yani Coming diyordu yani. Yani 2024'te çıkacak yani. 2024'te mi 2025'te de zaten 2025'te piyasaya sürürler o oyunu. 2025'te, 2024'te fragmanı paylaşır zaten. 2024'te çıkacak kesin ama zaten 2024'te çıkar bilmiyorum ama o zaman doğru çıkarsa da zaten piyasaya sürerler kesin zaten oyunu. Oyun yapım aşamasında oyun yaptıklarından sonra zaten piyasaya sürecekler kesin zaten. Sonra GTA trilojileri çıkardılar, yani Definitive Edition'lar çıkardılar. Arkadaşlar ben size söyleyeyim, GTA San Andreas, GTA Vice City, GTA 3 Definitive Edition'ları 435 TL'den Play Store'da satılıyor.
Hey there, Chukai. You like it in the back door?
İndirmek isterseniz kredi kartınızda yani satın alıp burada indirebilirsiniz zaten parayla.
Let's you later.
Zaten satın aldığınızda inecektir zaten. İndirme işlemini yaptıktan sonra da Netflix'e üye olmanız gerekiyor. Netflix'e. Eğer üye olursanız oyuna girme şansınız oluyor. Artık oynayabiliyorsunuz. Eğer Netflix sürümünü indirmek istiyorsanız Play Store'dan indirebilirsiniz. Eğer telefonunuz sürümü uyumluysa ya da Android 11, 12, 13, 12, 13 ya da 14, Android yani 12 telefonunuz varsa oradan indirebilirsiniz en azından. Yani benim söyleyeceğim bu kadar yani. Eğer Android 12 telefonunuz varsa oradan indirip oynayabilirsiniz zaten. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Eğer telefonunuz iPhone'sa iPhone 14 yani iPhone 12, iPhone 13 ise oradan oynayabilirsiniz en azından. iPhone'da da uyumlu oluyor. Ben indirecektim ama olmadı. Sürümünüz uyumlu değil dedi. Böyle bir şey oldu. Ben de maalesef eski sürümden oynayacağım. Eğer yeni telefon aldığımda orada çekerim. İlla ki o yeni versiyonlarını oynarım. Oynadıktan sonra da videosunu yayınlarım. Canlı yayında oynarım en azından. Canlı yayında bitirmeye çalışırım en azından bölümleriyle. Zaten yıllar yıllar sonra GTA San Andreas oynuyoruz. Yani aynı oyun işte. Benim gözümde aynı oyun. Yani yenilenmiş versiyon yani. Bunun yenilenmişi. Evet, tanıklar burada.
Pleasure doing business with you.
Şerefsizler. Kime artistlik yapıyorsunuz lan siz? Ballalara bak ya. Adamı ben anını çatıyla indiririm. Hayırdır? Bize bir de gelip artistlik yapıyorlar ya. De yüzlere bak sen ya. Şuradan motor alalım.
Out of my way. Come on, that thing off the road. Raise up, dude.
GTA karakterleri yani 3D evrene göre değişiyor. Tommy Vercetti 1986'da Vice'de geçiyor. San Andreas 1992'de geçiyor. Liberty Stories 1998'de geçiyor. GTA 3 2001'de geçiyor. Yani Claude'un 2001 yılında geçiyor. Orada banka soygunu oluyor. Ama Tony Cipriani yaşlı oluyor. Yani Tony Cipriani yaşlı haliyle görüyoruz.
Ama Tony Cipriani GTA Forelli Redemption'da ölüyor. Yani öldüğü söyleniyor. Yani ölmüş olabilir. Çünkü ölmüş bu karakter. Benim tahminim Tony yaşamıyor olabilir. Çünkü onu vuruldu zaten. Forelli Redemption'da. Orada ölmüştür kesin yani tahminim. Ama buradan sonra 1998'e gidiyoruz ve orada da GTA karakterlerin hikayesi anlatılıyor. Şimdi görevimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz oyuna.
Hey, Cesar, the Yay leaving San Fierro, right?
Right, but they're using bikes, CJ, and they go cross country.
Not right now.
Abi uğraşamam hiç.
I gotta check into some shit.
Nice Colilla bir görev. Evet, bu görevi biliyoruz. Burada T-Bone Mendez'i öldürüyor. Aman T-Bone Mendez demiş. Geziyor.